Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma akademide ChatGPT, Copilot gibi yapay zeka asistanlarının kullanılmasının etkilerini ve akademiyi nasıl etkilediğini konuşacağız, ele alacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Anadolu Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Aras Bozkurt hocamız bizimle beraber olacak. Canlı yayınımıza telefonla katılacak ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye'ye bağlanacağız Ayşe Torun'a ve E-Devlet'ten yepyeni hizmeti özelliği kendisinden dinleyeceğiz. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Bu hafta hangi yepyeni hizmeti bizle paylaşacaksınız?
Bilal Bey, bugün size yeni bir hizmetten bahsedeceğim ama işe yerleştirme tercihi aslında. Biz biliyorsunuz biz iş başvuruları ile ilgili farklı farklı kurumların, farklı farklı platformların birçok hizmetini sunuyoruz.
Tamam.
Bu da onlardan bir tanesi ama yeni bir hizmet.
Hı hı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan Sosyal Hizmetler Kurumu var. Bilmeyenler için tabii ki ben bir detay vereyim. 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu diye bir kanun var. Ülkemizde biliyorsunuz belli sıkıntılardan dolayı haklarında korunma veya bakım tedbiri alınmış çocuklarımız var. Sosyal hizmetlere bağlı kurumlarda yaşıyorlar bu çocuklarımız ve belli kanunlara tabi olarak burada hayatlarına devam ediyorlar. Kendileriyle ilgili devletin bir destek programı var. Reşit olduktan sonra işe yerleşmeyle ilgili kendilerine destek olunuyor. Bugün E-Devlet Kapısı'nda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın 2828 sayılı Sosyal Hizmet Kanunu kapsamındaki işe yerleştirme tercihlerinden bahsediyoruz biz. Bu çocuklarımızın işe yerleştirme ile ilgili tercihlerini yapabilecekleri hizmet E-Devlet Kapısı'ndan sunuluyor.
Yayına girmiş bulundu. Önceden fiziken yapılan bir şey artık E-Devlet üzerinde herkese açılmış durumda, özellikle ilgililerine. Şunu fark ettim, geçen hafta da konuşmuştuk bunu. E-Devlet aynı zamanda teknolojiyi anlatıyoruz, dijitalleşmeyi anlatıyoruz ama devletin vatandaşlara olan hizmetlerini, bilinmeyen hizmetlerinde, tırnak içinde çok bilinmeyen veya hizmetlerini duyurmasına vesile oluyor. Aslında E-Devlet'in böyle bir şeyi de var, misyonu da var.
Aynen öyle Bilal Bey. İnanın ki biz bile bazen hizmetlerin entegrasyon sürecinde vay böyle bir hizmet mi varmış diyoruz.
Öğreniyorsunuz.
Hakikaten diyoruz. Tabii ki bir de ilgi alanımız olmayınca ya da ilgilenmeyince haberiniz olmuyor. Ama aslında ciddi hizmetler var. Onları da bir bir E-Devlet kapısına taşımaya çalışıyoruz.
Şöyle denebilir mi o zaman, vatandaşlar zaman zaman E-Devlet platformunda zaman geçirip Acaba hangi bakanlığın, hangi kurumun hangi hizmeti var deyip vakit de geçirebilir. Bu vakit süresini de arttırır. Bilmiyorum, böyle bir şey <laughs> hissediyor musunuz, ölçüyor musunuz? Çünkü buna yol açılacaktır.
Valla ilgilenenler için bu mevcut, yapılıyor, yapıldığını tespit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi ya alana yönelik olarak ciddi çalışmalar var ve bu çalışmaları insanlar E-Devlet kapısına girip o listelere baktıklarında ancak görüyorlar.
Hı hı hı.
Belli bir alana yönelik. Mesela kişilerin SGK ile bir işleri var. E-Devlet kapısına girdiklerinde SGK hizmetlerini şöyle bir incelemeye başladıklarında bir bakıyoruz kişi o alanda yarım saat, bir saat vakit geçirmiş.
Geçirmiş. Evet.
Böyle bir borçlanma da varmış deyip çağrı merkezimizi arayan, ben E-Devlet kapısında böyle bir hizmete denk geldim, bu hizmet nedir diye soran kullanıcılarımız oluyor.
Dijital Türkiye platformu böyle bir yönü var. Belki bir programda bunu konuşalım. Bu çok önemli. Not alıyorum şimdi.
Olabilir tabii, tabii. <laughs>
Tüm ekibe selamlar. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, Ayşe Torun'a bağlandık ve yepyeni bir hizmeti kendisinden dinledik. Yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. Anadolu Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Aras Bozkurt hocamız telefon attığımızda. Aras hocam.
Merhabalar.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Eskişehir nasıl? Eskişehir'desiniz sanırım.
Evet, Eskişehir her zaman harika bir şehir. Buradan şehrimizin de reklamını yapalım.
<laughs> Çok iyi yapıyorsunuz hocam.
Tam bir öğrenci şehri, sürekli hareketli bir şehir.
Çok güzel. Hocam bugün akademide yapay zeka asistanlarının kullanımını konuşmak istedim. Siz de bu konularda fikir üretiyorsunuz, çalışıyorsunuz. Size soralım istedik. Özellikle işte bilimsel faaliyetlerde makale, yüksek lisans, doktora yapan hem akademisyenler hem öğrenciler olsun. Yapay zeka asistanları kullanıyorlar. Artık bu yadsınamaz bir gerçek. Yapay zeka her iş modelinde, her iş sektörde, alanda kullanılıyor. Bu hangi amaçlarla kullanıyorlar? Böyle başlayalım mı hocam?
Tabii ki şöyle söyleyebilirim. Yapay zekayı ben üretken yapay zeka olarak ayırıyorum. Yani yapay zeka, geleneksel anlamda bildiğimiz yapay zeka genellikle tahminlemeye dayalı işlemler yaparken üretken yapay zeka insan dilini anladığı için insan da taklit ederek içerikler üretiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla genel anlamda da düşündüğümüzde aslında bizim yaptığımız, yürüttüğümüz her şey dili kullanarak, bilgiyi işleyerek yaptığımız süreçler. Dolayısıyla biz dilin dahil olduğu tüm süreçlere yapay zekayı da dahil ederek kullanabiliyoruz.
Hı hı hı. Özellikle bu asistanlar işte ChatGPT, Gemini olsun, işte Microsoft'un Copilot'u olsun, muhtemelen başka araçlar da var. Bunlar yoğun olarak kullanılıyor sanırım.
Evet.
Burada hocam bu kullanım süreci nasıl etkiliyor ve etkilemeye başladı? Hani geçmişte bugünü karşılaştırdığınız zaman öğrenme ve öğretim süreçleri nasıl değiştiriyor, nasıl etkiliyor?
Şunu söyleyebilirim. Yine akademik süreçlerde de bizim aslında asıl malzememiz bilgi, yani sermayemiz de bilgi, ürettiğimiz ürün de bilgi. Dil de çok önemli bir malzeme. Dili de şöyle nitelemek lazım. Yani aslında sürekli kullandığımız için hayatımızın varsayılan bir parçası. İnsanlarla beraber ortaya çıkan bir unsur olduğunu düşünüyoruz. Fakat aslında insan dili de bir teknoloji. Hatta dil insanın icat ettiği en sofistike, en karmaşık teknoloji ve üretken yapay zeka da insan dilini veya insan dili gibi karmaşık sistemleri hem anlayıp hem de taklit edebilen bir teknoloji. Bu açıdan akademik süreçlerde de sıklıkla kullanılıyor ve en büyük avantajının aslında bize zaman ve hız kazandırmak, verimliliğimizi arttırmak ve kapasitemizi arttırmak olduğunu söyleyebilirim. Bunun alanda yelpazesi de değişiyor. Yani içerik üretmekten bir içeriği özetlemeye, outline çıkartmaktan fikirleri, öncül fikirleri ortaya çıkarmaya kadar birçok konuda kullanabiliyoruz.
Hı hı. Siz hocam bizzat muhtemelen kendiniz de kullanıyorsunuz. Ne kadar bir süredir hani kişisel deneyiminizi sormak için soruyorum. Mesela bu dünden bugüne, dünden kastım da örneğin 3 seneden bugüne kadar ki gelişimi de görmüşsünüz örneğin ChatGPT'de. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet. Yapay zeka benim çalışma alanı olarak 6-7 yıllık bir geçmişim var çalışma alanı olarak. Fakat orada biraz önce bir ayrımdan bahsetmiştim. Geleneksel yapay zeka ve üretken yapay zeka diye. 2022 yılına kadar aslında yapay zeka kavram olarak herkesin bildiği ancak herkesin kullanmadığı veya arka planda çalışan teknolojilerdi. 2022 yılında ne oldu? OpenAI firmasının ChatGPT'yi çıkartmasıyla işte Google, Gmail gibi sürekli erişilebilir hizmetlerin birisine dönüşebildi. Yani sadece eğitim teknolojileri çalışan veya mühendislerin yaptığı bir teknoloji olmaktan çıkıp herkesin erişimine açık bir teknoloji haline geldi. Zaten bu noktadan sonra büyük ilgi uyandırdı ve heyecan uyandırdı. Ben de araştırma bağlamında bir 6-7 yıllık geçmişten bahsediyorum ama yoğun olarak kullanmam benim de bir 2 yıllık süreci kapsıyor. Hatta 6 gün önce üretken yapay zekanın ortaya çıkışının, daha doğrusu ortaya çıkış demeyelim de herkesin erişimine açılmasının ikinci yılını kutladık.
Hı hı hı.
Yaşına girdi.
Hı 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 hı. Evet hocam, biraz daha derine girecek olursak sohbetimizin aslında olumlu yönler ve riskleri konuşalım da istiyorum. Siz bu ChatGPT gibi araçların kullanımı özellikle akademide hocalarımız ve öğrenciler tarafından olumlu yönlerini böyle madde madde sıralamak isterseniz neler söylersiniz? Mesela işte direkt hatta siz bu programın duyurusunu sosyal medyada yaptığınız zaman Altına bir beyefendi, belki de tanıyorsunuz, hocamız da olabilir. Şey demiş, hani bilgiye derli toplu ulaşabiliyoruz. Bizim için bu en önemlisi, en kıymetlisi. Böyle bir yönü de var olumlu olarak sayabileceğimiz. Katılır mısınız?
Tabii katılıyorum ama bilgiye ulaşmaktan ziyade bilgiyi bizim yerimize işleyen, daha doğrusu normalde çok zaman harcadığımız ve günlük ifadeyle söyleyeceğimiz işin hamallığını bırakabileceğimiz bir teknoloji. Dolayısıyla bizim hızımızı ve etkiliğimizi arttırıyor ve kapasitemizi arttırıyor. Avantajlarından şöyle kısaca bahsedersem aslında çok fazla avantajı var.
Lütfen.
Fakat eğitim açısından bakarsan bence en büyük avantajı zaman ve emekten bize kazandırdığı fırsat. Bu gerçekten çok etkili. Bir diğer fırsat öğrenme sürecini kişiselleştirebilir ve uyarlanabilir hale getirmesi. Başka bir fırsatı özellikle yaşam boyu öğrenme bağlamında bireylerin kendi öğrenme süreçlerini destekleyecek ve sürekli erişebilecekleri bir araca sahip olmaları. Bunun dışında yine eğitim bağlamına bakarsak ölçme ve değerlendirme süreçlerinde çok fazla fırsat sağlıyor. Özellikle kitlesel sistemlerde. Bunun dışında öğrenenlere aslında bir bağımsızlık sağlıyor. Yani bu da çok önemli bir fırsat çünkü
Ne demek hocam? Ne demek bağımsızlık?
yani şöyle, bilgiye erişmede normalde biz ve bilgi kaynakları varken bilgi kaynaklarında bizim işlememiz gerekiyor. Statik yapılar. Fakat üretken yapay zeka bizim yerimize özetleyebiliyor. İşte örüntüleri çıkarabiliyor veya istediğimiz bilgiyi direkt bize sunabiliyor. Bu açıdan bize bir bağımsızlık sağlıyor. Bu önemli bir şey. Veya bir uzmandan, eğitmenden alacağınız içeriği eğer modelinde bu içerik verildiyse size doğrudan verebiliyor ve istediğiniz zaman erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda şu özelliği de çok enteresan. Birinci nesil yapay zeka araçları, üretken yapay zeka araçları yazı yazarak, yani biz yazı yazıyorduk ve bize yazıyla bir cevap geliyordu. Artık normal sizinle konuşmam gibi sesli bir şekilde de bu etkileşimi sağlıyoruz. Bu da çok önemli bir özellik.
Hı hı hı.
Fırsatlardan devam edecek olursak erişilebilir olması, biraz önce bahsetmiştik. Herkesin erişebileceği bir teknoloji olması çok önemli. Kurumların yönetsel süreçlerde de işe koşup kullanabileceği bir araç olması çok önemli. Bu bir fırsat ama birazdan belki bunu bir dezavantaj olarak da, tehdit olarak da sıralayacağım. Yenilik ve yaratıcılık bağlamında da bizlere katkı sağlıyor. Veya eğitim alanında çalışan bir araştırmacı olarak artık disiplinler arası veya disiplinler ötesi çalışmalar yapma fırsatım da var. İşbirliği açısından da çok önemli ve Şu özellikle çok önemli. Marshall McLuhan hep şunu söyler. Teknoloji insanın bir uzantısıdır ve kapasitesini arttırır şeklinde bir ifadesi var. Üretken yapay zeka da bizim zihinsel, bilişsel süreçlerimizin kapasitesini arttırıyor. Bunu hesap makinesi örneğiyle verebilirim aslında. Çok basit işlemleri hesap makinesiyle çok hızlı bir şekilde yapıyoruz. Bu bize bir hız kazandırıyor. Benzer bir şekilde çok yoğun ve karmaşık süreçleri hesap makinesinin nasıl o işlem süreçlerini kendisi yapıp bize sonucu vermesi gibi üretken yapay zeka ile de yapabiliyoruz. Bu bir fırsat.
Hı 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 hı. Evet, bu arada yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. Anadolu Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Aras Bozkurt hocamızla akademide yapay zeka asistanlarının kullanımını konuşuyoruz. Olumlu yönlerini konuştuk. Burada hocam bir şey söylediniz. Biz bir program yapmıştık örtük bilgiyle ilgili. Aslında belki güzel bir tartışmaya da kapı açabilir. Hani işleri kolaylaştırması, işte özgürlük olarak, bağımsızlık olarak da nitelendirdiniz sizi. Evet, bunun böyle bir yanı var. Bu programda örtük bilgiden bahseden hocamız şöyle demişti. Bir bilgiye ulaşırken yaptığımız çaba, gösterdiğimiz çaba ve efor bizim aslında öğrenmemize de sebep oluyor. Örneğin bir bilgi için kitapları karıştırmamız veya işte bir bilene gidip onu sormamız, o yolda öğrendiklerimiz de o bilgiye katkı sağlar ve hatta hafızamızı daha iyi kazınmasına sebep olur demişti. Şimdi bu söylediğinizde bu çelişiyor mu sizce? Hani bir şeye çabuk ulaşmakla zor ulaşmak arasında bilginin güçlenmesi anlamında bir şey var mı sizce? Örüntü var mı?
Kesinlikle var. Çok güzel bir nokta. Aslında ben de birazdan olumsuz yönlerini sıralayacaktım. Bunlardan bir tanesi de buydu. Ya insanoğlu doğası gereği kısa yolları çok sever. Bu bizim doğamızın gereği. Fakat bazen sizin de dediğiniz gibi içeriği işleyerek, damıtarak ve içselleştirerek öğrenmek her zaman daha anlamlıdır ve gerçekten öğrenme sürecinin bir parçası. Belli süreçlerde evet bu çok anlamlı ama bazen de bize bilişsel yük oluşturabilecek süreçler de oluyor.
Hı hı.
İşte biz eğer bize bilişsel yük oluşturacak bir süreçte bunu kullanıyorsak evet faydalı. Fakat öğrenme sürecimizi engelleyecek, içselleştirmemizi engelleyecek bir süreçte o zaman bu bir dezavantaja dönüşüyor. Böyle bir durum var. Bunun yanında aslında başka dezavantajlı durumlar da var. Kısaca onlardan da bahsetmek isterim.
Lütfen, lütfen hocam.
Çünkü diğer türlü sadece güzelleme yapıyor gibi oluyoruz. Bunlardan bir tanesi dijital bölünme. Yani teknolojiye erişen ve erişemeyenler arasında bir uçurum ortaya çıkıyor. Bu da eğitimde bir eşitsizliğe sebep oluyor. Sosyal adaletin farklılaşmasına sebep oluyor. Bu önemli bir eksiklik. Bir diğer sınırlılık ise bu üretken yapay zeka ile ortaya çıkan modeller bazen önyargılarla da gelebiliyor. Çünkü sonuçta onda bir insan yaratıyor veya insanın ürettiği içerikten öğrendiği için o önyargılar da öğrenerek geliyor ve bize farkında olarak veya bazen olmayarak bu önyargılar da empoze edebiliyor. Bu da bir sıkıntı. Etik konusunda çok fazla tartışmalı durum var.
Çok önemli.
Akademik ahlak bağlamında, yani kopya, intihal konularında önemli tartışmalar var.
Onu ayrı bir başlıkta soracaktım hocam o konuyu.
Evet.
<laughs> Siz oraya girmiş oldunuz. Buyurun.
Orada detaylandırırız. Bir diğer olay da şu. Biz genellikle üretken yapay zekadan, hatta bazen internetten aldığımız her doğru bilginin doğru olduğunu düşünüyoruz ama aslında böyle bir şey yok. Yani burada da üretken yapay zekada da aldığımız çıktının, içeriğin kalitesi, güvenilebilirliği sorgulanıyor çoğu zaman ve halüsinasyon görme riski her zaman var. Başka bir dezavantajı insan kimliğinin ve değerlerinin ne kadar önemli olduğu. Yani süreci sadece mekanikleştirmeli miyiz? Yoksa sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi bu süreçlerin içerisinde insan olmalı ve aslında bilgiyi işleyerek, damıtarak mı ulaşmalı? Başka bir dezavantajı, kısa yolları sevdiğimiz için zamanla bizim işte internet bağımlılığı, cep telefonu bağımlılığı gibi acaba üretken yapay zeka bağımlılığımız mı olacak ve sürekli bu teknolojiye mi güveneceğiz? Bu önemli bir eleştiri. Başka bir eleştiri şundan bahsedebilirim. Evet, dil modelleri var fakat bunların çoğu zaten ticari bir ürün olduğu için nasıl aslında bilgiyi işleyip anladıklarını çok bilmiyoruz ve firmalar bu konuda çok şeffaf değiller. Yani çok masum görünen bilgiler aslında çok farklı amaçlarla da bize ulaştırılıyor olabilir. Bizi manipüle edilecek içerikler olabilir. Burada bir eleştiri konusu var. Öğretim, eğitim bağlamında baktığımızda mesleğin itibarını kaybetmesiyle ilişkili bir durum var ama ben bunda çok korkmuyorum işin aslı. İnsana her zaman ihtiyaç olacak öğrenme sosyal bir süreç olduğu için. Başka bir sıkıntı üretken yapay zekanın hayatımıza daha sık girmesiyle aslında bir gücün belli odaklarda toplanmasına müsaade ediyoruz ve bunlar devlet kurumu olmayıp özel firmalar olduğunda durumun rengi daha da değişiyor ve daha ciddi bir durum alıyor.
Hocam ilginç bir şey söyleyeyim. Lütfen sözünüzü balla keseyim.
Buyurun.
Öyle derler. Bugün bir haber okudum. Big Five denen işte dört büyük teknoloji firması işte Google, Apple, Microsoft geçen sene 62 milyar dolarlık server yatırımı yapmışlar. Onların hepsinin yapay zeka araçları var. Biraz önce isimleri zikrettik, tekrar söylemeye gerek yok. Çünkü bu yapay zeka dediğiniz şey, üretken yapay zeka güçlü makinelere, serverlara, bilgisayarlara ihtiyacı var. O makinalara donanım yatırımlarını yapıyorlar. Hatta işte Nvidia firmasının Şeyini, değerini arttırmasını da buna bağlıyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Siz de çok güzel bir şey söylediniz. Hani devletlerin de üstüne çıkabilecek bu özel şirketler acaba gelecekte başka sorunlara sebep olabilir mi? Müthiş yatırım yapıyorlar. Devletlerden fazla bile para harcıyorlar tırnak içinde. Ve gidişat bu yönde. Yani dediğinize katkı sağlamak için bir rakam vermek istedim. Korkunç bir yatırım var ve sadece 3-4 firma yapabiliyor bunu. Bütün o şey onlarda olacak. Veri işleme yetenekleri, veriyi size sunma, bizlere sunma yetenekleri.
Kesinlikle öyle bir tekelleşme ortaya çıkıyor zaten doğal olarak.
Evet, evet. Evet, evet hocam. O yüzden çok önemli.
Yani bu da tartışılan bir durum.
Söylediğiniz şey çok önemli yani.
Aslında sizin bahsettiğiniz durumda ilişkilendirerek şundan da bahsetmek istiyorum. Ben yakın zamanda şunları duymaya başlayacağız. İşte Amerika'da örneğin belki Elon Musk şunu talep edecek. Ben bir tane nükleer santral kurmak istiyorum. Denizin altında da sunucuları saklamak istiyorum. Çünkü acayip bir enerji tüketimi var ve çevreyle ilişkisi çok önemli.
Doğru.
Bu sunucuları da soğutmak için mesela deniz suyu bir çözüm olabilir. Fakat çevreyle ilgili sorunlar da birden ortaya çıkıyor. Yani üretken yapay zeka gerçekten aslında çok masum bir teknoloji değil. Yani birçok artıyı getiriyor ama getirdiği artılarla beraber ortaya çıkan çok fazla eksi durumda var.
Eksili artıları geçti hocam. <laughs> Demin 4 tane artı saydıysak 8 tane eksi saydık. <laughs> Öyle diyebiliriz.
İşin nasıl eksi, evet, eksilerin üzerinde daha çok düşünüp böyle eleştirel yaklaşıp temkinli yaklaşmamızı gerektiren durumlar olduğunu ben de düşünüyorum.
Evet. Evet. Hocam bu programı yapma fikri şuradan çıkmıştı. Belki oradan biraz devam ederiz bu bölümde izin verirseniz. İngiltere'de bir araştırma yapılmış geçen sene. Akademisyenlerin işte ChatGPT gibi yapay zeka asistanlarıyla araçlarıyla yapılan ödevleri tespit etmedeki şeyi %90 tespit edememişler. %90 oranında tespit edememişler. Çok yüksek bir oran. Yani hocalarımız öyle ödevler geliyor ki karşılarına veya makaleler, yüksek lisans tezleri neyse tespit edememeye başlamışlar ve çok büyük yüksek oranda. Dolayısıyla bu buradan çıkmıştı bu fikir. Buna katılıyor musunuz? Yani katılmaktan ziyade bunu gözlemliyor musunuz akademide?
Yani şöyle söyleyeyim, yani benim gözlemim, kişisel gözlemim, akademide eğitimci, öğrenci, çalışan memur bile kurumlardaki neredeyse hemen hemen herkes üretken yapay zekayı kullanıyor. Fakat acayip bir suçluluk duygusu da var yani çünkü kontrol ve gücü kaybettiklerini hissediyorlar. Yani bu teknolojiyi kullanmalı mıyız? Yani tabii ki kullanmalıyız. Fakat burada farkındalığımızın yüksek olması lazım ki bu noktada yapay zeka okuryazarlığı çok önemli. Şeffaf olmamız lazım. Nerede nasıl kullandığımızı yeri geldiğinde raporlamamız lazım. Ve ben biraz da şöyle düşünüyorum. Yani aslında siz bahsettiniz ya ödevlerin tespiti.
Evet.
Zaten ödevler sadece bilgiyi aktarmaya yönelik çok mekanik şeylerse onu tespit edip etmememiz çok önemli değil. O doğasında aslında özünde hatalı bir ödev formatı diyerek söyleyeyim size.
Hı hı.
İyi bir ödev zaten yaratıcı düşünmeyi, insanların kendisini ifade etmesini, yani doğru yanlış ayrım yapmadan yorum yapmasını sağlayabilmeli. Öyle tabii ki.
Özgünlüğü sağlar değil mi hocam? Özgün olması gerekir.
Yani burada bir şey var aslında. Üretken yapay zekanın ortaya çıkmasıyla bir kendimiz tekrardan acaba biz ne yapıyoruz, doğru mu yoldayız sorusunda sorduğumuz günlerdeyiz. Çünkü o mekanik ve anlamı olmayan ödevler çoğu zaman artık zaten çok kolay yapılıyor. Hatta bazen şöyle durumlar bile oluyor. Yani bunun duyumlarını alıyorum. Hoca üretken yapay zekayı kullanarak bir ödev veriyor. Öğrenci de üretken yapay zekayı kullanarak <laughs> ödev hazırlıyor.
<laughs> Öyle, öyle.
Yani insan bu sürecin neresinde sorusu düşüncesi hemen aklıma geliyor benim.
Hmm.
Dolayısıyla ödevler gerçekten özgün olmalı ve özellikle ölçme ve değerlendirme süreçlerinde zaten çok eleştirilen durumlar vardı. Artık şapkayı önümüze koyup ciddi anlamda bir reform, bir rönesans yapma zamanının geldiğini gösteriyor.
Hocam buradan şeyle aslında güzel bir yere geldiniz. Hani buradan ışık verecek olursak önümüze reform Rönesans'tan. Eğitim değişecek mi? Mesela siz diyorsunuz ki çok güzel bir şey söylediniz. Özgün bir eğitim modeli aslında ondan bahsediyorsunuz. Eğer yapay zeka ile hazırlanan mekanik bir eğitim sistemi varsa tırnak içinde gene karşında da karşılığı var zaten hazır ve giderek de güçleniyor. O zaman başka bir şeye mi geçmek lazım? Gelecek öngörünüz ne? Bu işte yapay zeka asistanları öğrenme kabiliyetinin gelişmesi karşısında eğitim, öğretim neye dönüşür?
Şöyle çok kısa özetleyeyim, biraz geçmişe giderek özetleyeyim. İnsanoğlu teknolojiyi yaratmayı çok seviyor. Yarattığı teknolojiden de her zaman hayranlıkla bakıyor ve bunun bir şeyleri değiştireceğini düşünüyor. Örneğin yani radyo mesela şu anda 1920'li yıllarda devrim niteliğinde bir teknolojiydi ve eğitim sistemini kökten değiştireceğini düşünüyorlardı. Devamında televizyon geldi. Yine aynı argümanlar. Eğitim sistemi değişecek, öğretmenlerin yerini alacak şeklinde bir ifade geldi. Derken telekonferans sistemleriyle aynı argümanlar ortaya çıktı. 90'lı yıllarda internet ve bilgisayarın ortaya çıkması, 2000'li yıllarda yaygınlaşmasıyla bu söylemler hep tekrar etti ve şimdi üretken yapay zeka için söylüyoruz. Burada kaçırdığımız nokta şu. Bunlar sadece bir araç. Bizim işimizi kolaylaştıran araçlar. Yani aslında eğitim sistemini kesinlikle etkiliyor fakat değiştirmesi çok olası değil. Yakın zamanda mesela biz Metaverse'den bahsediyorduk yakın geçmişte.
Doğru.
Ondan önce blok zincir teknolojisinin yine devrim niteliğinde olduğu söyleniyordu. Yani bu söylemler aslında tekrar eden şarkılar sadece yıllar geçtikçe Bu şarkıların temposu ve ritmi değişiyor.
<laughs> Evet, güzel bir tanım oldu.
Yani çok değişen bir şey olmayacağını söyleyebilirim. Fakat eğitim bağlamında şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yapay zekayı iyi kullanan eğitimciler kullanamayanların yerini muhtemelen alacak. Yani bu kaçınılmaz bir son olarak görünüyor. Bu da bizim eğitimciler olarak kendimizi güncellememizi, bu yeni teknolojiyle yeni bir pozisyon almamızı, ölçme ve değerlendirme, bilgiyi öğrencilere aktarma ve işleme süreçlerimizi bir gözden geçirmemiz gerektiğini gösteriyor. Fakat bunun anlamı reformdan, Rönesans'tan bahsettik ama sistemi tamamıyla kapatıp yeni bir sistem yaratmak değil. Sadece pozisyon almamız gerekiyor.
Hı hı. Hocam son 1,5 dakikamız var. Bir şey soracağım. Teknik bir aslında soru sormak istiyorum. ChatGPT ile yapılmış bir ödevi, intihal programları giderek de gelişiyor. Özgün bir şey yaz dediğinde özgün bir şey de yazabilecek kapasiteye gelecek. Geldi belki de. Yeterli mi intihal programı veya bunu şey yapabilen, ayıklayabilen teknik araçlar var mı? Yazılımlar, programlar?
Hemen cevaplayayım. Bunu tespit edebilen araçlar var. Fakat bu tespiti engellemenin yolu da var. Yani tersine mühendislikle veya jailbreak dediğimiz bir olayla tamamıyla tersine çevirebiliyoruz.
Hmm.
Hatta bazı araçlar üretken yapay zeka ile üretilen içeriği insana benzer şekilde tekrardan yapılandırıyor. Yani her teknolojinin bir arka kapısı var.
Panzehiri var gibi.
Aynen. Burada önemli olan zaten bu değil bence. Eğer üretken yapay zekayı kullandıysak nerede, nasıl, hangi süreçlerde kullandığımızı şeffaf, dürüst ve etik bir şekilde raporlamamız yeterli.
Hmm. Hmm. Yakında belki şeylerde belki böyle bir hem yüksek lisans ve doktoradaki nasıl şeyler var, jüriler var. Yapay zeka, ChatGPT kullanımı ile ilgili de böyle bir jüri sistemi gelecektir. Öyle bir öngörünüz olabilir mi son 30 saniyede?
Jüri olmayabilir ama zaten YÖK'ün içinde de olduğum bir komisyonda tüm yükseköğretim kurullarına gönderdiği bir esas ve usuller var.
Hı hı.
Orada bu teknolojiyi yasaklamıyor fakat sorumlu, bilinçli ve etik bir şekilde kullanmasını tavsiye ediyor.
Hmm. Peki hocam. Hocam şeref verdiniz. Vaktimizin sonuna geldik ama çok güzel bir sohbet oldu. Tadı damağında kaldı. Teşekkür ederiz.
Aslında söyleyecek çok şey vardı ama <laughs> evet bende de biraz öyle oldu.
Evet, vakit zamanımız doldu. Sağ olun hocam, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Anadolu Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Aras Bozkurt hocamızla akademide yapay zeka asistanlarının kullanımını, etkilerini, artılarını, eksilerini konuştuk. Bu programın kaydı yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.